Selamun aleyküm değerli arkadaşlar, kanalımdan, köyümden selamlar, sevgiler. Evet, köyde güneş böyle geliyor arkadaşlar. Saat yedi buçuk doğarken böyle. Böyle karşıdan başlıyor, her yere yayılıyor.
Karabaş gitti anne.
Evet, Ebrar'la, yengemlerle Habil abime kahvaltıya gidiyoruz. İnşallah iki günde orada kalacağız. Ebrar dur bekle az. Evet, köyümüzün arkadaşlar bu çamın beş yüz altı yüz yaşında olduğu söyleniyor. Asırlık çamı. Çok büyük. Evet, Karabaş da bizim peşimizden bizi takip ediyor, bırakmıyor arkadaşlar.
Anne beni ittiriyorsun, farkındasın değil mi? Ta şu çukura kadar.
Bu insanlar gelince seviniyor, giderken de çok üzülüyor, <laughs> anlıyor. Çok hissi kuvvetli.
Bize öyle bir baktı ki anlatamam yani. Böyle bize bakıyordu böyle.
E, Ebrar, nereye gidiyoruz?
Nereye?
Kime gidiyoruz?
Dayımlara.
Ha, nereye? Kahvaltıya.
Sonra da kalacağız.
Kolay gelsin Bahriye yenge. Yuu. <laughs> Kız ne olacak? Uzaktan ne kadar çıkacaksın? Aha, el salla. <laughs> Ispanağı ektin mi? Hadi bereketli olsun. Biz de Habil abimlere gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Yok yok, abim gelecek. Yengemler gitti bisikletle.
Karabaş gitti gitti.
Evet, Bahriye yenge eşi emekli oldu. Buraya yerleştiler arkadaşlar. Bahçe işlerine alıştı maşallah, yapıyor.
Hı.
Karabaş'ı çağır. Karabaş geliyor peşimize. Hayır Karabaş.
Anne Karabaş kayboldu.
Bahriye abla Karabaş'ı çağırsana, peşimize geliyor ya. Kim o, Nurettin abi mi? Nurettin abi salma onu ya.
Ne yaptın?
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Bu böyle hurma. Bu çok güzel oluyor. Bu fırınlanıyor, kurutuluyor. Çok güzel, lezzetli oluyor. Bu da hurma. Hurmanın bir değişiği.
Kolay gelsin. Nurettin abi.
Anne Karabaş nerede?
<laughs> Evet. Köyümüzün yakışıklı delikanlısı. <laughs> Nasılsın?
Teşekkür ediyorum.
Habil abime gidiyoruz biz de.
Nereye?
Habil abime.
Kahvaltıya gidiyorsun.
Aynen. Ne yapalım? İşte al, Allah izin verirse Nurettin abi.
Orada kalacağız ama.
Cuma'ya bineceğiz inşallah. Aynen. Cuma günü.
Haftaya Cuma'ya.
Aynen. Bu lahanalar Şahri yengemin mi?
Evet.
Maşallah. Maşallah. Bak bak bak, bereketli olsun. Bir ek, ekişiğin şöyle bir çekeyim. <laughs>
Nazar değer gı.
Duyuyor mu? <laughs> Emre'nin konuşmasını duydun mu? Nazar değer gı.
Anne nasıl konuşayım Samsun'da?
Ebrar, Ebrar alıştı artık.
Anne nasıl konuşabilirim başka Samsun'da Allah için ya.
Hadi kolay gelsin ikinize de. Bereketli olsun.
Sağ ol. Selam söyle abine.
Aleyküm selam.
Nazar diye aşkım diyeceğim.
Allah bol bol versin. Salatalıkları yanlış yere sardırmışsın. Yoldan geçen alsın diye mi?
Evet.
Boncuk değil, boncuk gitti boncuk.
Vallahi yolun kenarına bir sarmış böyle.
Yo- yoldan geçen alsın diye.
Bak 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 bak. Nurettin abi sana bak cilve yapmasa ne bileyim. <laughs>
Karabaş?
Çek, çekiyor mu?
Evet. Sakın gelme Karabaş. Kaybolursun.
Yok gitmez.
Heh.
Hapı geçmez.
Tamam hadi Allah'a emanet ol.
Boncuk bu arada bize geliyor galiba.
Hadi sen abinin yanında kal. Tamam mı Karabaş?
Biz geleceğiz iki gün sonra.
Bir gün çay içmeye uğra.
İki gün kalmaz.
İnşallah.
Kahvaltıya uğra.
Ha şey inşallah yukarı gelirken uğrarım. Allah izin verirse.
Anne boncuk bizi takip ediyor.
Fadime yengemin yanına.
Uğrayın. Büyüklerin çınarların yanına uğrayın.
Ha aynen. Değil mi Karabaş?
Çekiyor.
Gelmiyorsun. Gelme Karabaş.
Hadi bay bay. Sonra görüşürüz. Anne gelecek.
Vallahi geliyor peşimize. Çağır şunu Nurettin abi. Döner mi?
Bizi şeye vermeden göndermeyecek galiba. Abime, ay dayımlara vermeden bizi göndermez bu kız.
<laughs> Bereketli olsun. Evet, köyümüzün ablası Nigar ablacığım. Bereketli olsun. Gidiyoruz Habil abi şeye, kahvaltıya. Evet, emekli olup yerleşenlerden de köyümüzün büyük ablası Nigar abla.
Kalacağız da.
<laughs> Biber mi topluyorsun? Bereketli olsun. Bereketli olsun.
Anne.
Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Anne bizim kara kızımız bizi dayımların arabasına bırakmadan gelmeyecek galiba.
Aleykümselam. Mısırları bak. Mısırları da ne güzel asmış. Maşallah. Evet.
Köyün güzellikleri bakın. Nigar abla böyle mısırları asmış. Enişte bereketli olsun. <laughs> Gidiyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz. Hadi kolay gelsin. Vallahi olacak bu gidişte.
Anne. Anne bir dur ya.
Heh.
Diyorum ki bizim kara kızımız bizim de dayımın arabasına teslim etmeden geri dönmez. Dönmeyecek zaten, belli oluyor.
O görmedi ki gittiğini.
Kimin? Kimin gittiğini anne? Kimin kimin?
Aa, dayın gittiğini görmedi. Evet, kara incir.
Anlamadım.
Dayın gittiğini görmedi.
Halil dayım, Habil. Habil dayım bizi arabadan alacak ya. Bizi onu bırakmadan gitmeyecek diyorum.
Evet, halamın torununun evi.
On tane dayım var anneciğim ya. İlla Ramazan dayımdan anlamana gerek yok.
Ayşe. Hayırlı sabahlar.
Üf, tezek koktu be.
Ayşe maşallah çiçeklerin çok güzel olmuş kız. Ebrar kenara gel. Motor mu geliyor? Bir şey geliyor. Ne oluyor lan? Beni tanımadın mı?
Anne karabaşı avlıyor be.
Karabaşa mı ağlıyor?
He, karabaşı şurada.
Oo, şuradaki şey nasıl büyümüş öyle yaprak güzeli. Maşallah ağaç gibi olmuş Ayşe. Yaprak güzeli. İşte. Oh maşallah şu armutlara bak. Kış armutu. Ne güzel olmuş. Çok bereketli.
Ya havam nerede?
Oo, maşallah çok vermiş armut bu sene. Maşallah. Elmalara.
Ben de Türk bayrağı gibi oldum arkadaşlar.
Az dur seni gösteririm şimdi Ebrar. Bu Amasya elmasına benziyor. Hadi geç göstereyim.
Anne korkuyorum.
Evet. Hayır.
Anne, anne.
Hayır. Kız Ayşe çağır şunu. Bu da e, bu bizi hiç görmedi. Yaklaşmak istiyordu. Biz korkuyoruz. İlk gördük. Karabaş'a benziyor.
Anne neresi benziyor ya? Suratına bak, vücuduna bak be.
Hayır. Kız çağır Ayşe. Ayşe. <laughs> Karabaş. Döner misin Karabaş? Vallahi bizi hala takip ediyor bu çocuk ya. Kızım.
Dön oğlum. Ay dön kızım ya. Koy oğlum diye diye dilim.
Gel şuradan deremizi de çekeyim. Dereye de daha inemedik.
İneriz anneciğim. Habil dayım bizi indirir.
Evet, köyümüzün dereleri. Şöyle susayım da.
Hafif bulanık yağmur yağdı da. Çok güzel. Şıkır şıkır. Dinlendirici bir ses var.
Hadi gel anne. Şimdi bu karabaş hala gidiyor.
Evet, şuraya
Karabaş!
ormanın içine küçük bir ev yapmışlar arkadaşlar, bakın. <laughs>
Bu karabaş gitme oğlum. <laughs> Ay, cilve başında. Gel! Bakayım.
Ne gördün Karabaş? <coughs> Elhamdülillah.
Çok yaşa.
Hep beraber aşkım, sağlıklı yaşayalım.
Köpek kokuyor o yüzden burada. Öf. Ne oldu?
Kız ne kaşınıyorsun? Aa, orası ıslak ya, oraya kendini sürtüyor.
Ama.
İyi yine şımardın sen var ya. Çok şımardın, çok.
Şimdi aslında anneciğim.
Gelme diyoruz. Hayır daha gelme Karabaş. Geri dön hadi.
Üf, bok kokuyor ya.
Şur, şurada, şurada hayvan besliyorlar aşkım.
Yok, bok
Buradan, oradan geliyor koku. Evet, şurada hayvanları besliyorlar. Arkada. Aa, abim gelmiş.
Hani?
Kokuyor her taraf.
Aa evet gördüm. Bak oğlum bak buradan gidiyorsun. Dümdüz. Bizim köy, okey?
Abim de bizi almaya geldi. <laughs> Erkenden aradım adamı da çekim yapacağım diye.
Anne karabaş hala peşimizde. Ya geçen sene gibi oldu, fark ettin mi?
Bak burada inek besliyorlar Ebrar onlar.
Anne.
Bunları kaldıracaklarmış.
Geçen sene gibi oldu, fark ettin mi?
He?
Geçen sene gibi oldu.
Ne?
Geçen sene de biz bir tane köpek takip etmiştik, hatırladın mı? Şimdi de Karabaş takip ediyor aynı yoldan.
Evet aşkım. Aynen. Bizi seviyorlar hayvanlar. Onlar biliyor kimlerin sevip sevmediğini.
Ama Karabaş tanıyoruz tamam da yani kayboldu mu bilemedim.
Acele ediyorum çabuk çabuk.
Şuradan bunu gider misin? Hah durdu. Oh.
Evet. Mavi hindibağı çiçeği.
Niye?
Git bin geliyor.
Karabaş ne? Geri dönüyor anne Karabaş.
Sarı pamuk. Buraya da yonca ekmişler. Evet. Abiler bizi almaya geldi.
Karabaş geliyor.
Huh, biraz da yorduk. Var mı böğürtlen abi?
Dayı ne oldu biliyor musun?
Bu benim babama benzeyen abim. <laughs> Hep bana arkadaşlar diyor ki hiç aileni göstermiyorsun diyor. Teşekkür ederim.
Aa anne bak Recep Köy yazısında göster, buradaymış.
Gel. Gel kız.
Hı? Karabaş bizi bayağı takip etti.
Köyümüzün adı Recep Köyü.
Şu yamaçta bıraktı.
Ay. Bayırı çıkarken yoruldum. Evet, burada veda edeyim arkadaşlar. Hepinize en güzel yeri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Shortlar gelecek arkadaşlar. Shortlar ve videolar. Bay bay.
Allah'a emanet olun.